Hepinize selam yazılım severler. Bugün sizlerle birlikte sunucumuzdaki üyelere erkek veya kız rolü vereceğiz. Hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, komut klasörüne geldikten sonra buraya bir tane man.js dosyası oluşturuyorum. Bu man.js'in içine direkt bizim ping.js'imizin içindekiler alıp yapıştırıyorum. Çünkü zaten dediğim gibi komut altyapımız hep aynı olacak. Name'ine erkek yazacağız. Alias'sa buraya erkek veya e yazdığımızda kabul edecek. Usage erkek olacak burası da. Şöyle yazayım. Owner only şu anlık false kalsın. Şimdi öncelikle owner'dan bahsetmişken owner yetkilerini vesaire kontrol edeceğiz. İşte buraya geliyorum. Diyorum ki if diyorum, burada admin yetkisi olup olmadığını kontrol edeceğiz. Message nokta member nokta roles nokta change nokta has. Diyorum ki burada bu role sahipse bu rol ne olabilir? İşte burada işte kayıt sorumlusu rolü diye geçiyor genelde ama ya da diyorum burada has permission, bunu zaten bir önceki videolarda kullanmıştık. Admin yetkisi varsa direkt bu rolü kullanabilir. Ama biz direkt bunun başına böyle koyacağız. Çünkü neden? Bu dediğim gibi bu zaten olumsuzluk anlamı kattığı için direkt kodlarımızı bunun içine yazacağız. Yani admin veya bu role sahip olmayan kişiler zaten bunu kullanamayacak. Eğer burada da admin rolüne sahip değilse burada bir şey döndürelim. Eğer zaten admin yetkisine vesaire sahip değilse burada direkt returnlesin. Burada birazdan yazacağım, bir tane fonksiyon yazacağım. Burada mesajı döndüreceğiz. Şu anlık içiniz rahat olabilir. Ardından aşağıya gelip burada argümanlarımızı tanımlayacağız. Bundan önceki videolarda argümanları tanımıştım ama burada çok farklı bir yapı kullanacağız. Şöyle buraya bir tane result diye değer oluşturuyorum. Bu da mesajın content'inin içinden replace'liyorum bunun içinden. Bunun bir önceki videolarda kullanımını göstermiştim. Şimdi şöyle burada iki boşluk bıraktıktan sonra artı koyuyorum. Bir daha bunu koyuyorum. Geldim. Şöyle bunu yapıyorum. Bu nedir? Bu regex'tir arkadaşlar. Burada bunun yapısını anlatacağım birazdan size. Altından new args yazıyorum buraya. Artık bunlar benim yeni argümanım olacak. Results nokta split yapıyorum ve boşluk koyuyorum. Şimdi bu nedir arkadaşlar? Ondan bahsedeyim önce size. Geldim buraya. Örneğin biz ne kaydedeceğiz? Erkek kaydedeceğiz. Geldik buraya. Charby yazdım. Şimdi normalde bizim argümanlarımız nasıldı? İşte ASD, ASD, ASD yazdığımda bu birinci, bu ikinci, işte bu üçüncü argümandı. Bu ne yapıyor? Mesela diyelim burada 3 kere boşluk bıraktın ya. Bunu teke indirene kadar bu mesajı tekrar tekrar döndürüyor. Bunu teke indirene kadar. Yani bir adam geldiğinde bunu şöyle bir yazı yazdığında mesela Charby boşluk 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 Ali Cem boşluk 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 12. Bu kod bunu düzenliyor, orada yazdığımız regex böyle yapıyor. Şu hale getiriyor. Yani bizim aslında kaydedeceğimiz hale geliyor. Bu bizim işimize çok yarayacak. O yüzden onu kullanmak zorundayız. Ardından aşağıya geliyorum. User'ımı alıyorum. Message nokta mentions nokta Users nokta first. İlkini alıyorum. İlk kullanıcıyı aldım buradan. Ardından let member'ımı tamamlıyorum buradan. Geldim buraya. Message nokta guild nokta member'ın altından hangisini, user olanı getir benim önüme dedim. Sonra let isim. İsmi de şöyle alacağım. New args dedim. New args'ın altından ikinciyi aldım. Sonra let yaş dedim. New args'ın altından bunda da üçüncüyü alacağım. Dediğim gibi args'ları değiştirdiğimiz için buradaki indeksler de değişti. Sonra hemen altına gelip şu kontrolü sağlayacağım. Diyeceğim ki eğer user yoksa işte bunu user yoksa şu hatayı döndür. User varsa bu hatayı döndür diye bir tane embed döndüreceğiz. Embed kullanımı da bundan önceki videolarda zaten göstermiştim. Şimdi daha güzel bir şekilde, daha kompleks bir şekilde göstereceğim bunu. Dedim ki eğer user yoksa buraya bir kod gelecek. Sonra else if dedim. Başka ne olmuyor? İsim olmayabilir. Else if dedim. Adamın yaşı olmayabilir. Yaş girmemiş olabilir. Bunların her birinde bir tane hata döndürecek. Şimdi bu hatayı nasıl döndürecek? Hemen ondan bahsedeyim. Geldim en başta yukarıya. Tabii ki de buraya embed'ımızı almak için önce Discord'u tanımlıyoruz. Require yaptım. Şöyle require. Discord JS'imi aldım. Sonra hemen altına giriyorum. Buraya bir tane fonksiyon oluşturuyorum. Bu fonksiyon ne fonksiyonu? Şöyle fonksiyon, function diye oluşturdum. İsmi return embed yaptım. Bu embed bize embed olarak dönecek. Sürekli mesaj olarak dönecek. Bu bir tane kod alsın diyorum. Bu dediğim gibi opsiyonel, istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ben kod uzamasın diye, video uzamasın diye bunu yapıyorum. Sonra buraya geliyorum. Diyorum ki const m diyorum. Mb diyelim hatta. Embed'ın mb olsun. New discord nokta message embed dedim. Şöyle oluşturdum bunu. Sonra buna default olarak tanımlıyorum. Set color diyorum. İşte color'ımız red olsun. Genelde bunu hata için kullanacağız. Set timestamp diyorum. Timestamp'imizi oluştursun. Set footer diyorum. Set footer'a ne yazacak? Bir kere set footer'da message nokta author nokta tagımız olacak. Ardından message nokta author nokta avatar URL'mi alıyorum. Avatar URL. Bunun altında dinamik diye bir değer var. Bu değer Discord Nitro'su olanlar için geçerli dediğim gibi. Bu avatar eğer Nitro'su olanlar için avatar GIF olarak oynuyor. Ardından geldim. Şimdi burada neden kod yazdık onu bahsedeyim. Burada gönderdiğimiz kod ne işe yarayacak ondan bahsedeyim. Burada hata kodlarını göndereceğiz aslında. İşimiz o olacak. Şimdi buraya tek tek yazıyorum. Kodları dediğim gibi istediğiniz gibi değerlendirebilirsiniz. İstediğiniz harfleri veya sayıları atayabilirsiniz. Ben sayı olarak atayacağım. Örneğin kod sıfırda ne olsun? Komutu kullanmaya yetkisi yoktu ya hani yukarıda. Hani şurada return yaptık ya, dedim ya buraya bir tane hata kodu döndüreceğiz. Buraya kullanmaya yetkin yok hatasını döndürsün. Bunun için ne yapacağız? Embed var ya, embed'ın içinde add field diyorum ve buna değer döndürüyorum. Mesela hata, şöyle hata yazdım, virgül yazdım. Bu komutu kullanmak için yeterli yetkin yok yazdım.
Tamam, bunu ekledikten sonra hemen geliyorum buraya return embed yapıyorum. Return embed'a bir tane kod gönderiyorum. Kod 0. Şimdi bu kod buraya geldi. Eğer kod 0 ise bunu yapacak. Hemen bunun altına da geliyorum. Return yazıyorum. Message nokta channel channel nokta send embed dedim. Şimdi bunu hemen bir deneyelim diyeceğim ama benim yetkim var. O yüzden diğer kodları deneyerek yapalım. Mesela örnek veriyorum. Else if açtım buraya. Bu sefer kodumuz 2, kodumuz 1 olduğunda yapalım. Index gibi gidelim. Kodumuz 1 olduğunda ne hatası versin? Kullanıcı hatası versin. Kullanıcıyı etiketlemediysek. Hemen bunun aynısını kopyalıyorum. Geldim buraya. Yapıştırdım. Kod 1 ise kullanıcı belirtmelisin dedim. Hemen ne yapmıştık? Burada eğer user yoksa, kullanıcı yoksa zaten burada hemen kontrolümüzü sağlayalım. Diyelim ki buraya return embed koymuştuk. Return embed. Ne kodu? 1. Hata kodu 1 oldu. Evet, şimdi gelip botumu başlatıyorum. Node index.js yazıyorum. Node index.js yazdım. Botun başlamasını bekliyorum. Gördüğünüz gibi botun başladı. Nokta e yazdım. Kullanıcı belirtmelisin hatasını direkt bize yapıştırdı. Bunu neden böyle yazıyoruz? Çünkü daha hızlı olsun diye. Hani kod uzamasın diye aslında benim yapmak istediğim. İsterseniz tek tek bütün mesajları da yazabilirsiniz işte. A'da bunu göndersin, B'de bunu göndersin diye. Burada da aynı şekilde yine edit diyebiliyorsunuz. Şimdi isim eksikliğinde vesaire bunları yazalım. Aynılarını kopyalıyorum. Geldim buraya. Kod 2 ise yaptım bu sefer. Kod 2 ise ne diyecek? Bir isim belirtmelisiniz yazdım. Ünlem koydum. Ardından bir de buraya gelip üçüncüsünü yazdım. Bu da ne? Bir yaş belirtmesiniz olacak. Şöyle geldim. Yaş yazdım. Hemen buraya da geldim. Return 1'de 2'de neydi? İsimde 3'te de buydu. Şu an bütün hata kodlarımız zaten bize dönüyor. Ardından geliyorum aşağıya. Şöyle şunun hemen aşağısına diyorum ki member nokta set nickname. Nickname. Kullanıcının adını değiştireceğiz zaten mantıken. Geliyorum buraya. Kullanıcının adı ne olacak diyorum. İsim yukarıda gördüğünüz gibi isim tanımlamıştık zaten. İsim olacak. Ardından hemen yanına da yaşını tanımlıyorum buraya gelip. İsmini ve yaşını yazdım. Ardından hemen altına gelip şunları yazıyorum. Şimdi erkek ve kayıtsız rollerini belirtmiş olmanız gerekiyor. Bende yok onlar. Onları da açayım hemen. Kayıtsız rolü de yeşil olsun. Tamamdır. Kayıtsız ve erkek rollerimiz var artık. Buraya geliyorum. ID'den alacağım ben şimdi bunları. Geliyorum hemen buraya. Diyorum ki let man diyorum. Man diyorum. Eşittir message nokta guild nokta roles nokta change nokta get dedim. Buraya ID gireceğiz. Bu önceki derslerde de bunu yapmıştık zaten. Bir de aynı şekilde bunun aynısını kayıtsız için yapıyorum. Bunu da Unreg yazıyorum. Unregister. Geldim hemen buraya. Sunucu ayarları, roller. Erkekin <laughs> aynen. Erkekin ID'sini kopyaladım. Sonra kayıtsızın ID'sini kopyaladım. Ve buralara yapıştırdım. Sonra diyorum ki if eğer burada man, yani aldığımız rol undefined'sa, bu ne demek? Undefined şu demek arkadaşlar. Tanımlanmamış, yani boşsa, bunun içi boşsa, eğer rolü sunucuda çekememişse diyorum. Burada ama olumsuzlaştırıyoruz bunu. Eğer boş değilse, yani erkek rolü sağlam bir şekilde sunucumuzda varsa. Hemen buraya da bunun bir ters durumunu yazalım. Ters durumunda ne olacak? Mantıken bize bir hata dönmesi gerekiyor. Erkek rolü yok gibisinden bir hata dönmesi gerekiyor. Bunu da yine hemen buradan sağlayalım. Else if'e aynı şekilde buraya da gelip else if'ine buranı tanımlıyorum. Diyorum ki hata kodu 4 ise erkek rolünü bulamadım. Erkek rolünü bulamadım yazdım. Hemen geliyorum buraya. Eğer erkek rolünü bulamadıysa ne yapacak? Return embed'dan hata kodu 4 olanı çağıracak bize. Hata kodu 4 olan da zaten bizim erkek rolünü bulamadığında atacağı mesaj. Ardından geliyorum buraya. Artık diyorum ki eğer erkek rolü varsa buna erkek rolünü verelim. Hemen diyorum ki member nokta roles nokta add diyorum. Hangi rolü? Man rolünü diyorum. Man rolünü buna direkt ekle. Ardından altına gelip bir denetim daha yapıyorum. Diyorum ki burada if unregister rolü içinde bu denetim yapıyorum. Unregister diyorum. Eğer undefined değilse. Undefined değilse ve şunu denetleyeceğiz. Burada da aynı şekilde. Member'ın şurada bunu alayım direkt buraya. Member yazacağız direkt buraya. Member'ın rollerinde eğer bu unregister rolü varsa, şöyle unregister rolü varsa bunu zaten adamın üstünden almamız gerekiyor. Adamın zaten üstünde unregister varsa ne yapacağız? Kayıtsızı alacağız ki adama kayıtlı rolü verelim. O yüzden geliyorum hemen buraya. Member.roles.remove yazıyorum. Hangi rolü alsın? Unregister rolünü alsın diyorum. Evet, şimdi bir kodu deneyelim hemen. Şöyle geldim, clearladım. Node index.js yazdım. Bir hemen deneyelim. Öncelikle nokta e yazdım. Bir kullanıcı belirtmesi. Nokta e benim sed 12'yi deneyelim. Bir isim belirtmelisiniz dedi. Nokta şöyle sed 12'ye FG yazdım. Gördüğünüz gibi bir yaş belirtmesiniz. Sed 12 işte Abdurrahman 12.
Gördüğünüz gibi ismi Abdurrahman 12 oldu. Şimdi Abdurrahman 12 oldu ama bize bunun hiçbir dönüşünü vermedi. Yani ismini değiştirdi mi? Ne yaptı? Bize hiçbir şey söylemedi bot. Biz ne yapalım bu durumda? Kontrol edelim bunu. Şimdi bunu nasıl kontrol edeceğiz? Bunu ben şöyle düşündüm. Şöyle kontrol edelim. Dedim ki şimdi burada eğer kodumuz sıfırsa bunu at. Eğer buysa bunu at. 3 ise bunu at. Eğer hiçbir hata vermediyse mantıken ne yapacak? Kayıt başarılı bir şekilde gerçekleşmiştir mantıken. Geldim buraya hemen. Embed'a add field dedim. Burayı biraz detaylı yazacağım. Şöyle dedim ki kayıt yapıldı. Ardından geldim buraya. Diyorum ki burada member, şöyle burayı şöyle yapacağım. Şöyle yapıyorum. Şöyle yapıyorum. Member nokta user. Sonra diyorum ki bunu şöyle adlı üyeye, biliyorsunuz bunlar kalınlaştırıyor yazıyı. Hemen devam ediyorum. Şöyle bu da rolün gösterimidir arkadaşlar. Şurada şu şekilde aynen. Buraya rolün ID'sini girdiğiniz anda o rolü oraya etiketler. Geliyorum buraya rolünü verip ismini yazdım. İsmini şöyle buraya bir parantez açıp şöyle açarsanız, bir daha böyle açarsanız buraya şöyle atıyor. Onu hemen göstereyim. Şöyle. ASD ASD ASD. Aynı bu şekilde atacak. Verip ismini dedim, geldim buraya. İsim, buraya bir de yaşını yazdıralım. Hoş duracaktır. Yaş. Gelecek buraya, etiketleyecek o kullanıcı adlı üyeye bu rolü verip işte unregister rolünü verip, gerçi unregister rolünü niye veriyoruz oğlum? Unregister rolünü vermeyeceğiz lan. Man rolünü vereceğiz. Man rolünü, erkek rolünü vereceğiz. Burada hata yapmışım. Erkek rolünü verip ismini işte bu şekil olarak ayarladım yazsın. Hemen aşağı iniyorum. Diyorum ki eğer ismini değiştirdiyse, erkek rolünü verdiyse ve unregister rolünü aldıysa buraya da bu sefer ne yapıyorum? Return embed'ı çağırıyorum sadece. Hiçbir kod göndermiyorum. Neden hiçbir kod göndermiyorum? Basit bir mantık. Hiçbir kod göndermezsen direkt bot buraya düşecek if yapılarından. Eğer kod buysa buna giriyor, değilse buna giriyor. Ama hiçbir şey yazmamışsa koda zaten direkt üyeyi otomatik olarak kaydediyor. Node index.js yaptım. Evet, bot aktif oldu. Geldim buraya nokta e Abdurrahman 12'yi Süleyman 99 olarak kaydettim. Enter'a bastım. Gördüğünüz gibi kayıt yapıldı. Adlı üyeye erkek rolünü verip ismini işte Süleyman 99 olarak ayarladım yazıyor. Ama bunda da kırmızı atıyor. Hataya da kırmızı atıyordu. O yüzden ne yapıyorum? Hemen gelip buraya nokta set color yapıyorum. Color ne olsun? Green olsun. Yeşil, kaydedildikten sonra yeşil olsun. Bir de fark ettiyseniz başına boşluk atmıştı. Şuraya iyi dikkat edin. O boşluğu da sildim. Bir de şunu yapalım. Tasarımsal olarak şu güzelliği yapabiliriz.
Şimdi kayıt yapıldığında hatada vesaire burada hata yazıyor ya, buralara emoji ekleyelim. Nasıl emoji ekleyeceğiz? Ben sunucuma kendi emojilerimi şöyle yüklemiştim zaten. Şöyle geldim emojiye. Gördüğünüz gibi not OK circle, bir de OK circle var. OK circle'ı alayım ID'sini. Nasıl aldığımı göstermiştim bundan önceki videolarda. Görmeyenler de buradan bakabilir. OK circle attıktan sonra başına ters slash koyuyorum. Şu gördüğünüz ters slash koyup enter'a basıyorum. OK circle ne zaman gözükecek? Kayıt yapıldığında. Add field'ın hemen buraya kayıt yapıldı yaptım. Hemen ardından geliyorum buraya. Bir de not OK circle alıyorum. Bunun da hemen tersini atıyorum. Bunu ne yapacağız? Bunu hataların hepsini yapacağım. Her hatada bunu atsın. Böyle çok güzel duracaktır. Evet, hepsini yaptık. Başka hiçbir sıkıntı yok herhalde. Dediğim gibi burayı ben doldurmadım. Burayı neden doldurmadım? Burayı siz isterseniz kayıt sorumlusu rolünü koyabilirsiniz. Ben de kayıt sorumlusu rolü yoktu. Hemen baştan sona botumuzu bir test edip ondan sonra bitirelim videoyu. Evet, bot aktif oldu. Geldim hemen buraya. Nokta E yazdım önce. Enter'a bastım. Gördüğünüz gibi burada GIF. Bende emoji aslında bu. Bende emojiler otomatik olarak oynatılmıyor. O yüzden öyle gözüküyor. Geldim ardından bir kullanıcı etiketleyin dedi. Süleyman abi etiketledim. Bu sefer bir isim belirtin dedi. Nokta E Süleyman yazdım. ASD yazdım. Yaş belirtmelisin dedi. Nokta E Süleyman. Alzak 43 yaptım mesela yaşını. Gördüğünüz gibi kayıt yapıldı ve çok hoş bir şekilde erkek rolünü verip ismini Alzak 43 olarak ayarladım, yazdı. Evet. Video bitti, dilim damağım kurudu. Video uzun oldu biraz ama bayağı detaylı anlattığımı düşünüyorum. Bayağı iyi şekilde. Evet yazılım severler, bugünkü videomuzda bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın, kodla kalın. Bay bay. Başka bir şey var mı lan? Yok değil mi? Başka bir şey gösterecek miydik lan?
Video bitti zaten.
Var mıydı oğlum?
Amına.
Bir şey dedim mi ben?
Yok oğlum, hepsini yaptım tamam işte. Kodla kalın.
Kodla kalın.
<laughs>